Merhaba arkadaşlar. Bugün yirmi yedi Mart iki bin yirmi dört Çarşamba günü. Evet, uzun süredir beklenen seçime sadece bugünü saymasak iki günlük seans kaldı. Bu iki seans içerisinde de yatırımcılar bakalım Borsa İstanbul'u kaçtan kapatacaklar ve beklentileri neler? Bunu da Cuma günü görmüş olacağız. Şimdi endeksle ilgili kısa bir değerlendirme yapacağım. Ondan sonra Gedik Yatırım'ın portföy listesine bir göz atacağız. Daha önceki videolarımızda aracı kurumların artık portföy listelerine bakma zamanı geldi demiştik. Bunun sebebi de beklenen yabancı alımlarının büyük aracı kurumların raporlarına göre hareket edeceğini unutmayalım. Buradaki belirlenen hedef fiyatlar yabancının da tabii ki önüne düşüyor. Değerlendirmeler yine yabancıların önüne düşer. Onlar rastgele gidip hisse almazlar. Kulaktan doğma bilgilerle değil, güvendikleri aracı kurumların raporlarına ve model portföylerine de bir göz atarlar. Tabii ki model portföyde yer alan bütün hisseleri hemen alıp uçuracak veya hemen gidip alacak değiller ama illaki önlerine de bu raporlar gelir. Çünkü aracı kurum uzmanları, stratejistleri ara ara verdikleri röportajlarda yabancı kurumlarda çalışanlarla diyaloglarının devam ettiğini ve Türkiye'de büyük bir potansiyel gördüklerini ama tabii ki şu an için beklemeye tercih ettiklerini de belirtiyorlardı. Bakalım seçim sonrasında piyasalarda neler olacak? Beklenen yabancı gelecek mi? Evet, şu an için Borsa İstanbul'da bir testere piyasasına yeniden girdik. Daha önce Kasım ayı ile Aralık ayı sonuna kadar devam eden bir testere piyasası vardı. Burada yedi bin iki yüzde sekiz binler arasında git gel yaşanıyordu. Son bir aydan beri de Borsa İstanbul'da dokuz bin dört yüz sekiz bin yedi yüz arasında yine bir testere piyasası var. Bugün sekiz bin yedi yüz elliyi gördü. Oradan yine bir atak geldi. Evet, piyasada yeni bir gelişme olmadığı sürece, beklenen yabancılar gelmediği sürece veya farklı durumlar ortaya çıkmadığı sürece bu sekiz bin yedi yüz ile dokuz bin dört yüz arasındaki testere piyasası devam eder. Seçimden sonra da beklenen yabancılar geldiği anda özellikle BIST otuzdaki büyük şirketlere, bankalara, holdinglere bir alım gelir. Bunu defalarca söyledik. Zaten bankaların ve holdinglerin diğer sanayi şirketlerine göre daha dirençli olduklarını son günlerde görüyoruz. Tabii burada da özellikle büyük özel bankalar genellikle yabancının tercihidir ve bu bankalara sahip olan holdingler. Evet, şimdi Gedik Yatırım'ın raporuna bir göz atmaya başlayalım. Evet, raporla ilgili önce bir raporu hazırlayan stratejistlerin bir bildirisi var. Bu bildiriyi de yatırımcıları aydınlatmak amacıyla belirtmekte fayda var. Burada Deniz Yatırım Model Portföy, Deniz Yatırım Strateji ve Araştırma Bölümü tarafından temel analiz. Evet, buraya dikkat edelim. Temel analiz kriterlerine göre hazırlanmış orta uzun vadeli hisse senedi tavsiye listesidir diyor. Evet, burada bir e, temel analiz kriterlerine göre hazırlandı ve orta uzun vade. Yani bugün aldım yarın niye gitmiyor demeye hemen başlamayacağız. Bu tavsiyeler orta ve uzun vadeli tavsiyelerdir. Buradaki orta uzundan kastedilen ortası bir yıldır, uzunu iki yıldır. Bunu da unutmayalım. Listeye göz atmadan önce iki bin on dokuz yılından itibaren bu raporlamaların devam ettiğini ve burada iki bin on dokuzda Borsa İstanbul'un yüzde yirmi yedi artarken Gedik Yatırım'ın model portföyünün yüzde elli altı arttığını Evet, burada sıralanmış. Özellikle iki bin yirmi iki yılında yüzde iki yüz beşlik bir getiri sağladığını, iki bin yirmi üçte ise Borsa İstanbul'un yüzde on iki, model portföyün yüzde elli iki getiri sağladığını da belirtmekte fayda var. Burada model portföylerinin BIST yüzden daha iyi getiri sağladığını belirtmek için bu bilgilere de yer verilmiş. Ve şimdi model portföye geçelim. Model portföyle ilgili şunları belirtelim. Buradaki belirtilen hedef fiyatlar bir önce dediğim gibi orta uzun vadeli hedef fiyatlardır. Yani bir günde iki günde olacak, bir ayda on günde olacak değil. Bunlara dikkat edelim. Ve burada sizlere şunu da belirteceğim. Hangi tarihte model portföye girmiş, hedef fiyatını söyleyeceğiz. Ona göre bir değerlendirme yapabilirsiniz. Burada potansiyellerine de yine yer vereceğiz. Ama yeniden belirtelim. Buradaki bilgiler kesinlikle alsat tavsiyesi değildir. Bu deniz yatırımı model portföyüdür ve potansiyel beklentisidir. Bunu defalarca her videomuzda söylüyoruz. Ama bazı arkadaşlardan işte videosunu çektiğiniz hisseler düştü, şu oldu, bu oldu diye sıkıntılı sözler duyuyoruz. Kesinlikle alsat tavsiyesi değildir ve biz burada şirketleri tanıtıyoruz. Yani misal birazdan da göreceksiniz. Model portföyü sadece listede şunlar var, hedef fiyat şu diyerek geçmiyoruz. Acaba bunlar neden girmiş? Her zaman bunları söyleyerek yatırımcıları da hisselerle ilgili bilgilendiriyoruz. Evet, Yapı Kredi Bankası girmiş. Yapı Kredi Bankası yirmi bir Ağustos iki bin yirmi üçte girmiş. Hedef fiyat otuz beş yirmi, yüzde otuz ikilik bir beklenti var. Burada bankalarla ilgili tabii ki her zaman söylüyoruz. Büyük yatırımcıların, büyük fonların ve özellikle de yabancı fonların gözdesi bankalardır ve şu an bankalar üç buçuk dört F K'lardan işlem görüyor. Bu bankaların ortalama F K'ları iki bin on üçlü yıllarda, iki bin onlu on üçlü yıllarda onun üzerindeydi. Yani o yabancıların yüzde altmış yetmişlik paya sahip olduğu dönemlerde Borsa İstanbul'daki payları altmış beş civarıydı. O zamanlar bankaların F K'sı onun üzerindeydi. Bunu da belirtelim. Evet, diğer şirketimiz Çimsa. Şimdi Çimsa'nın kırk üç nokta kırk hedef fiyatı var ve yüzde kırk bir getiri potansiyeline sahip demiş. Deniz Yatırım. E, Çimsa neden almış olabilir? Çimsa Sabancı Holding'in ve Türkiye'nin en büyük çimento şirketlerinden biri ve özellikle İspanya'da, Avrupa'da çeşitli yatırımları mevcut ve bu yatırımlarla beraber büyümesini son hız devam ediyor. Yani diyelim ki Türkiye'de faizler yükseliyor. İşte inşaat sektörü, tabii depremden dolayı şu an inşaat sektöründe durgunluk yok. Sadece alsat yapçılar, yani yapsatçılar diyelim. Yapsatçılık yapan müteahhitlerin biraz durumlarında sıkıntı var. Ama çimento satışları son hız devam ediyor depremden dolayı. Seçimden sonra kentsel dönüşüme de hız verilirse yine çimento sektörü gözde sektörler arasında yerini devam ettirir. Bunun için de alınmış olabilir. Yani diyelim ki Türkiye'de işte faizler yükseldi, deprem konutları kentsel dönüşümde biraz yavaşladı diyelim ilerleyen aylarda. Bu sefer Avrupa'da diyelim ki faizler düştü. Çimsa'nın Avrupa'daki işleri yine ilerleyebilir. Evet, diğer şirketimiz Sabancı Holding doksan altı T L hedef fiyat ve yüzde yirmi beşlik bir getiri sunmuş. Burada Sabancı Holding'i zaten elinde bankasının olduğunu söylemiştik. Burada banka sahibi olması sebebiyle yabancıların her zaman için gözdeleri arasında yer alır Sabancı Holding. Ayrıca elinde özellikle dikkat etmemiz gereken ve genellikle gözden kaçırılan bir sektörü de enerji sektörü. Enerji sektöründe de yine dev yatırımlarına devam ediyor ve önümüzdeki dönemde bunu bir kenara not edebilirsiniz. Sabancı Holding bankası kadar Enerjisa üretimden gelecek hem Türkiye'de hem de dünyadaki FAVÖK'lerle, net karlarla adından söz ettirecek. Bunu unutmayalım.
Evet, Coca-Cola özellikle Pakistan'daki ve Uzak Doğu'daki yatırımlarıyla ön planda olan ve rakipsiz bir şirket. Coca-Cola markasıyla, marka değeriyle zaten rakipsiz bir şirket. sekiz yüz seksen sekiz nokta seksen T L hedef fiyat ve yüzde elli altılık potansiyelle listeye girmiş. Defansif bir hisse, her zaman için tercih edilen bir sektörde, gıda içecek sektöründe yer alıyor. Diğer şirketimiz Bimaş. Bimaş'la ilgili de yine perakende şirketi olduğunu biliyoruz. Perakende de yine ölmez ve enflasyonu en hızlı şekilde fiyatlarına yansıtan sektörde yer alıyor ve bu sektörün en büyüğü Bimaş. Bimaş'la ilgili on altı Ocak iki bin yirmi üç tarihinde listeye girmiş ve yüzde otuzluk bir hedef fiyatla dört yüz elli bir nokta yirmi T L ile beklenen hedef fiyat belirtilmiş. Evet, sigorta sektöründen Aksigorta alınmış. Aksigorta ve sigorta sektörünü değerlendirecek olursak iki bin yirmi üç yılında bir önceki videomuzda belirtmiştik. En yüksek kar patlaması olan sektörlerden biri sigorta sektörüydü. Bunu defalarca anlatmıştık neden olduğunu. iki bin yirmi dört senesi içerisinde de eğer döviz atakları olmaz ve farklı doğal afetler olmaz ise bu yüksek faizlerden en çok yararlanacak şirketlerin başında da sigorta şirketleri geliyor. Bunu unutmayalım. yüzde altmışlık bir potansiyel ve dokuz nokta seksenlik hedef fiyat var Aksigorta'da. Pegasus bin yüz on sekiz hedef fiyat ve yüzde kırk ikilik potansiyelle listede yer alıyor. yirmi yedi Aralık iki bin yirmi iki tarihinde listeye girmiş. Havacılık sektörü de yine bu sene özellikle turizmde ve havacılık sektöründe herhangi bir sıkıntı olmaz ise veya giderlerinde, yani en büyük gider kalemlerinden biri jet yakıtı, burada afaki fiyat artışları olmaz ise Pegasus ve havacılık sektörü yine gözde şirketler sektörler arasında olabilir. yüzde kırk ikilik potansiyel var. Evet, Karel Elektrik Doğan Holding'e geçtikten sonra bir bedelli yaptı ve bir yapılanma içerisinde gelecek bilançoları takip etmekte fayda var. yüzde ellilik potansiyelle yirmi bir T L hedef fiyatla listeye girmiş. H T T B T burada yüz sekiz nokta seksen hedef fiyat ve yüzde altmış dokuzluk potansiyelle listeye girmiş. Alarko Holding, evet Alarko Holding'de yine defalarca videolarını çektik. Özellikle doksanlı seviyelerde çarpan olarak çok ucuz olduğunu belirtmiştik videolarımızda. Tabi ucuzluk temel olarak hisse fiyatı ucuzdur demiyoruz arkadaşlar. Buna dikkat ederim. Biz burada temeline bakıyoruz. Yani F K'sı, F A V'ü ucuzsa, yani düşükse, beşin altındaysa ve çok aşırı borcu yoksa bu şirketlerin temel olarak ucuz diyoruz. Hisse fiyatı bizi ilgilendirmiyor arkadaşlar. Çünkü hisse fiyatları yani bir haftada yüzde yirmi düşer, öbür hafta yüzde elli artar, yeniden yataya geçer. Yani bunlar da sabır istenen ve farklı değişkenler olan şeylerdir hisse fiyatları. Biz burada temel olarak. Evet, Alarko için yüzde otuzluk potansiyel, yüz altmış altı nokta yetmiş yedilikte bir hedef fiyat var. Özellikle şu an için enerji tarafından yüklü FAVÖK ve net kar elde ediyor. Bunun iki bin yirmi beş ve sonrasında gıdaya kayacağını belirtiyor Alarko yöneticileri. Evet, burada kontrolmatik var. yüzde altmış sekizlik bir potansiyel ve üç yüz yetmiş sekiz T L'lik hedef fiyat var. Yani kontrolmatikle ilgili beklenen yatırımları var. Bu yatırımlardan sonra üreteceği FAVÖK'e göre detaylı bir analizini yaparız. Şu an için bir yorum yapmıyoruz. Ford Oto yedi Eylül iki bin yirmi ikide listeye girmiş. yüzde dokuzluk potansiyel, bin iki yüz iki T L hedef fiyatı var. Yani otomotiv sektörü için de şu an faizler yüzde elli.
İhracat tarafında eğer bir hata kalkar ise içerideki bu yüksek faizlerin getirdiği negatif etkiyi yok edebilir. Dikkatli şekilde Nisan, Mayıs, Haziran satışlarını takip etmekte fayda var. Ford Oto için tüpraş, evet, sektörünün lideri. yüzde otuz üçlük potansiyel ve iki yüz yirmi altı hedef fiyat verilmiş. Burada da kar marjlarını takip etmekte fayda var. Son günlerde Rusya-Ukrayna arasındaki savaşta Rusya'nın önemli enerji tesislerine yapılan saldırılar sonrası marjlarda bir artış var. Bu marjları takip etmekte fayda var. Evet, havalimanları, havacılık sektörü için zaten yorumumuzu yapmıştık. Burada eksi birlik bir potansiyel, yüz altmış yedi nokta altmışlık hedef fiyat var. Evet, belki de son dönemde yatırımcısını iyice bıktıran, yani bir nevi isyan noktasına getiren şişe cam için Deniz Yatırım'ın yüzde yetmiş birlik, evet, dev bir potansiyel görüyor ve hedef fiyat olarak yetmiş yedi nokta yetmiş seviyesini gösteriyor. Videomuz var. Şişe camla ilgili çok detaylı bir video çektik. Güzel de ilgi gördü. İzleyen, beğenen, yorum yazan tüm yatırımcılara buradan teşekkür ederim. Tüm ekibim adına o videoyu kanalımızda izlerseniz şişe camla ilgili ayrıntısına kadar bilgileri bulacaksınız. Evet arkadaşlar, Deniz Yatırım'ın model portföyünde yer alan hisseler ve hedef fiyatlar bu şekilde. Hepinize iyi günler, bol kazançlar. Ayrıca videolarımızı beğenip kanalımıza abone olmayı da unutmayalım. Hepinize iyi günler.